Merhaba, iyi günler. 18 Ocak 2025. Güzel bir Ocak günü. Poyraz durdu, lodos durdu. Yağmurdan sonra hava soğuğa hazırlanıyor. Kar. Zirvelere, kırağa, ovalara. Sabah ince kırağı vardı ama buz olmamıştı sular. Dikkat ettim. Ocak, Şubat soğuk günler. Dalyan'da, Muğla'da, Ortaca'da gazetecilik yaptığım zaman, teknecilik yaptığım zaman İzmir'e seyrek geliyordum. Annemi ziyarete 5 yılda bir, 6 yılda bir. Öyle uzun süreli İzmir'e hiç gelmiyordum. Yoğundu işler. Bir gün geldim, annem dedi ki emekli maaşı almaya gidelim. Gittik bankaya. Bankanın 2 tane kapısı var Yeşilyurt'ta. Soğuk kış günü o kadar kuyruk var ki beşerli beşerli alıyor güvenlikçiler bankaya. Buz, buz, buz. Belki 2 saatten fazla sırada bekledik orada. Kuyruk. Cadde boyu. Bu arada dedeler, neneler ve torunlar var. Torunlar da sıkı giyindirmişler. Bankadan dedeler, neneler maaş aldı, emekli maaşı torunlarına verecek. Veya torunlarını yemeğe götürecek veya ihtiyaca götürecek. O torunlar büyüdüğü zaman ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, işbaşı bütün geçmişlerini unutuyorlar. Ben de nenemle, dedemle, anneannemle, babaannemle o kuyruklardaydım. Kuyruklara bir çözüm üretelim. Bu emekli maaşına kıvrım kıvrım yaşayan, yaşamaya çalışan insanlara çözüm üretelim, olmuyor. Kapitalizm bizi bencilleştirdi, yalnızlaştırdı, çaresizleştirdi ve bizi paranın tutsağı yaptı. Oysa para kağıttan, altın dediğin dağlardan, metalden. Köpeğe attığın zaman, kediye attığın zaman ne altını yer ne de parayı yer. Biz değer vere vere 2025'e geldik. Öyle görülüyor ki, öyle görülüyor ki, öyle görülüyor ki bu güzel, bu güzel, bu güzel de ben de çıkmak istiyorum diyor. Öyle yok diyor tek başına çekim yapmak. Akıllıdır bu. Evet. Öyle görülüyor ki bu yüzyıl artık bu şey bitecek.
Paranın şiddeti, paranın gücü. Hem sanal para geliyor, hem insanlar yerel paralara önem veriyor, hem de BRIC dolayısıyla Çin, Rusya, İran, Hindistan, gelişmiş ve az gelişmiş ülkeler, gelişmekte yolunda ilerleyen devletler artık bu para saltanatına karşı takası geliştirecekler. Yerel parayı geliştirecekler. Cep telefonunu kullanmayı bilen nesiller geldikçe dünyanın geleceği de şekillenecek. Sanatçılar var. Demeç veriyorlar. 15-16 tane evim var. Gökdelenim var. Yurt dışındaki ülkelerde villalarım, arabalarım, hanlarım, hamamlarım var. Bir de Edip Akbayram var. Hiçbir zaman geçmişini, geldiği noktayı, ailesini, toplumunu unutmamış. Selda Bağcan var, Timur Selçuk var, Livaneli var. Yani dev insanlar var Türkiye'de. Nereden geldiğini hiçbir zaman unutmamış insanlarımız, sanatçılarımız var. Para el yüz kiri. Bugün gelir, yarın gider. Çok sıkılıyorum. Şuraya gidiyorum, para kazanıyorum, ferahlıyorum. Harcıyorum, bir daha geliyor. Haydi bakalım gelmesin. Var mı öyle yağma? Ayda bir defa emekli maaşı geliyor. Oradan buradan da ufak tefek iş oluyor. Tamam işte, hepsi bu. Paranın kölesi olmaya gerek yok. Bu fotoğraf Cuma havasının en değerli fotoğraflarından bir tanesi. 70'lerde, 80'lerde. Şimdi de 2025'te de Türkiye'nin yüz akı bir fotoğrafı. Evet, şu an mesleğinin zirvesinde olan kişilerin fotoğrafları bunlar. Bunları niye gösteriyorum? Bunları özellikle gençlere gösteriyorum. Öğrencilere gösteriyorum. Arkadaşlığınızı pekiştirin. Arkadaşlığınızı geliştirin. Zeki ile Metin'in arkadaşlığı bugün insanlık tarihine Zeki Alasya, Metin Akpınar dostluğu, sanatçılığı eşi benzeri olmayan bir örnektir. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve dünyanın başka ülkelerindeki bütün müzik grupları dağılıyor. Bizde de bazen müzik grupları dağılıyor. Ama yaşayan 40 sene, 50 sene yaşayan müzik grupları var. Daha da ileride yaşayacaklar. Bu da bir dostluk. İşte gençler için bu fotoğrafı gösteriyorum. Böyle bu 2025'e 50 yıl eklediğiniz zaman bizler bu dünyada olmayacağız. Ama sizler 2025 yılında bu fotoğrafı örnek kabul ederek arkadaşlarınıza sahip çıkın. Herkes herkesi sevmek zorunda değil. Herkes herkese katlanmak zorunda değil. Ama arkadaşlıklarınızı geliştirin.
Hatalarınızı yolun başında birbirinize söylerseniz dostluğunuz ömür boyu gider. Onu politikadan idare et, bunu siyasetten idare et. Aman yüzüne söylemeyeyim, arkadan dedikodu yapayım dersen o binalar yıkılır. Asıl dostluklar, hakiki dostluklar iyi günde ve kötü günde olan dostluklardır. Şimdiki gençlere tavsiye verme yetkisini, hakkını kendimde görmüyorum. Ama örnek olma hakkını görüyorum. Bu bir örnek olduğu için gösteriyorum. Böyle yaparsanız siz de 50 sene, 60 sene sonra, 40 sene sonra bir fotoğrafı çıkarırsınız. Gazeteci, yazar, şair, emekli Nedim Yaşar Gürsoy 1 Ocak, güzel bir 2025 Ocak gününde böyle söylemişti. Benim de işte arkadaşlarım masaya koyacak 2025 model bir fotoğrafım var dersiniz. 40 sene sonra, 50 sene sonra. Şimdi soldan sağa sayalım bakalım. Evet. Kardeşimin örgüsü, el örgüsü. Biz çok el örgüsü giyerdik. Çoraplarımız da çoğunlukla özellikle Van'dan gelen çoraplar olurdu. Biz halk oyunlarında uğraştığımız için ben Van çoraplarını biliyorum. Ve İzmir'de, Çatalca'da, Cumaovası'nda da atalarımız, nenelerimiz 4 şişle, 5 şişle çorap örerlerdi. Eldiven örerlerdi. Evet, insanlar el örgüsü, eldiven, atkı şimdi de kullanıyorum. Bu şeyler, örgüler hepsi evimizden, ev ürünü olurdu. Ev eseri, ev yapımı. Teşekkür ediyorum katkıda koyanlara. Sağ olsunlar. Akrabalarıma, arkadaşlarıma, kardeşlerime, herkese, öğretmenlerime, beni yetiştirenlere. Şimdi Nedim Yaşar Gürsoy. Hasan Gökkaya, çok değerli bir arkadaşım. Uzun ömürler diliyorum beyefendi. Osman Peker, halk oyunlarında zirve isim. Osman Peker. Gökhan Çalışkan, mesleğinin zirvesinde. Teşekkür ediyorum. Necati Şaşal, çok değerli. Matbaacılık üzerine ömrünü verdi. Babası İzmir'in en eski matbaacısı Muharrem Şaşal. Sağlıklar diliyorum. Rahatsızlığı beni de üzüyor. Ahmet Öz, Bektaş'ın kahvenin sahibi. Bektaşilerin gittiği kahvenin sahibi, saz sanatçısı ve her zaman her etkinliğimizde ücretsiz koşarak, gönüllü olarak kalpten gelen bir insandır. Her zaman soru sormuştur. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Kültür için, sanat için, müzik için ne yapabiliriz? Her zaman kalbindeki telaşla hatırlıyorum. Her zaman. Şimdi bazı sanatçılar kapris yapıyor. Bazı sanatçılar da 50-60 milyon lirayı beğenmiyor. Onları da o şekilde değerlendiriyoruz, eleştirmiyoruz. Tamam, çağ öyle, anlayış öyle. Nebi Kayan, halk oyunlarının zirvesinde, federasyonda çok değerli bir başkan kardeşim.
Evet, bu çekimi yapmamın sebebi belge. Şu an çevremdeki ailelerde siyah beyaz dede nene ata fotoğrafı kalmamış durumda. Bazı anı kitapları hazırlıyorum. Artık o güzelim siyah beyaz fotoğraflar varillere gitmiş çoktan. Tapular da bölüşülmüş. Bankalardan da eser kalmamış. Faizli paralar, birikimler. Dedeyi neneyi de bir çocuğa sormuştum birkaç sene önce burada. O da çocuk da aşağı yukarı 14-15 yaşlarındaydı. Dedenle nenenin anılarını anlatmamı ister misin dedim senin. Ben istemem dedi. Anılarını, tarihe bakış açılarını, esprilerini, inekle ilgili, harmanla ilgili, fuarla ilgili, alışverişle ilgili, üretimle ilgili, tüketimle ilgili, bayram anılarına ilgili ben de istemem. Evet, bu bir şey kazandırmaz bize. Biz onların eseriyiz. Ben dedemle, nenemle hayatımın tamamı boyunca gurur duydum. 2025 yılında da gurur duyuyorum. Bundan sonra da gurur duyacağım. Bütün izleri vardır bende. Yemek alışkanlığımdan üretim alışkanlığına, tüketim alışkanlığına, tatile çıkmama, yaratıcılığıma, çabama, uykuyla ilgili sorunlarıma, sabah erken kalkmama, dostlarıma, arkadaşlarıma, kardeşlerime, ilişkilerime, fuar ilişkilerime, televizyon çekimlerime, her şeyimde dedemin, nenemin izi vardır. Annemin, babamın. Asla. Ve onların da büyüklerinin izleri vardır. Özellikle gençler, bu fotoğraf size örnek olsun. Siz de bu fotoğraflar gibi arkadaşlarınızla fotoğraflarınızı çoğaltın. Kusura bakmayın, kusurları çoğaltmayın. Herkesin eksiği var. Hayatımın tamamı boyunca öğrenciyim. Gelecek sene yaşarsam yine öğrenciyim. Gelecek ay Şubat'ı yaşarsam yine öğrenciyim. Yine öğrenciyim, yine öğrenciyim. Bu kadar basit. Teşekkür ediyorum. Saygılar, hürmetler, selamlar. İyi günler olsun. Sağ olun.